Merhaba arkadaşlar. A101'in 26 Mart Perşembe günkü kataloğu çıktı. Toshiba 49 inç Full HD Smart LED televizyon 2500 liraya gelecek A101'e 26 Mart Perşembe günü. Honor marka 8S cep telefonu 900 lira fiyatla gelecek. Arkadaşlar Gürel Porselen'den kupa gelecek. Model buydu. Fiyatı 10 lira. Gene Gürel Porselen'den bu modelin kasesini iki tane desen var. Bu kaseyi bekliyoruz. Fiyatı 10 lira. Kiwi marka çubuk el blenderı 60 lira. Arzum'dan Tostina ızgara ve tost makinesi 200 liraya gelecek. Bu büyük tost makinesi arkadaşlar, ızgara da yapıyor. Fiyatı sadece 200 lira. A101'de 26 Mart Perşembe günü. Phantom Karbon dik süpürge 150 lira. Schaefer kahve keyfi Türk kahve makinesi 220 lira. Aprilla'dan saç kesme makinesi 50 lira. Aprilla şarjlı epilatör 65 lira. Taraftar lisanslı nevresim setleri sonunda geliyor arkadaşlar. Galatasaraylı nevresim seti 50 lira. Beşiktaşlı nevresim seti 50 lira. Fenerbahçeli nevresim seti 50 lira. Ve lisanslı masa örtüsü bekliyorduk. Lisanslı masa örtüleri gidiyor. Barbie'li, Hello Kitty'li değişik desenlerde masa örtüleri tanesi 20 liraya gelecek. Tek kişilik penye lastikli çarşaf 17 lira. Çift kişilik penye lastikli çarşaf 20 lira. 26 Mart Perşembe günü arkadaşlar. Kilim 18 lira. Değişik desenleri de olacak. Kilim, tekrar ediyorum, 18 lira. Matara, detoks matara daha önce Ekim ayında da gelmişti. Fiyatı aynıydı arkadaşlar. 6-7 ay sonra gene geldi. Fiyatı gene aynı. A101'de zam çoğu zaman olmuyor arkadaşlar. Fiyatı şu anda da 10 lira. Matara, detoks mataralar 10 lira. Saklama kabı üçlü 15 lira. Kaydırmaz melamin tepsiler değişik desenleri ve modelleri olacak. Tanesi 15 lira. Metal Tex'ten renkli metal süzgeç. Bunlar da arkadaşlar ilk defa geliyor. Metal Tex'in metal süzgeçleri büyük. Fiyatı 16 lira. Bunlar hem renkli hem metal. 26 Mart Perşembe günü A101'de. High Level 43 inç Full HD Smart LED televizyon 1500 TL.
Sek marka çamaşır makinesi 1400 TL. Sek marka bulaşık makinesi 1150 TL. Regal derin dondurucu 700 TL. Has cevherden düdüklü tencere beklenen ürün 75 TL'ye geliyor. Kaliteli çelik has cevherden düdüklü tencere 75 lira. Verda porselen desenli emaye çaydanlık. Kırmızı ve mavi modelleri gelecek. Alt demliği kırmızı olan, alt demliği mavi olan. Fiyatı 80 lira. Çok fonksiyonlu kapı barı. Arkadaşlar bu spor malzemeleri için bir ürün. 40 lira. Buraya karışmış, en sona koymuştum onları. Gölgelikli salıncak 300 lira. Aynalı banyo dolabı gene çok beklenilen bir ürün. İki tane burada dolabı var. Ortasında aynası var arkadaşlar. Beyaz ürün 95 liraya gelecek. 26 Mart Perşembe günü A101'lere gelecek arkadaşlar. 4 kapaklı çekmeceli çok amaçlı dolap. İster banyonuzda kullanın, ister mutfağınızda. Fiyatı 200 lira. Duş seti 15 lira. Katlanabilir kamp sandalyesi 48 lira. Organizer çeşitleri geliyor. Bunlar arkadaşlar böyle askılı kumaştan oluşan çeşitler. Tanesi 6 lira. Ben bir tanesinin resmini koydum sadece. 6 lira. Kapaklı saklama kutusu geliyor. 25 lira. Kapaklı saklama kutusu. Daha önce de gelmişti bu model. 8 raflı dolap içi organizer geliyor. Üstten asmalı 8 raflı dolap içi organizer 23 lira. Pardon, 22,5 lira. Tekerlekli askılık çeşitleri geliyor. Tanesi 75 lira. Perfect marka kanatlı kurutmalık 45 lira. Perfect marka ütü masası 65 lira. Elmas sele sepet 15 lira. Elmas sepet 9 lira. Elmas kirli çamaşır sepeti 32,5 liraya geliyor bu sefer. Ve arkadaşlar teknolojik ürünlere başlıyoruz. GoSmart'ın spor Bluetooth kulaklığı 30 lira. Powerbank 10.000 MHz'lik Powerbank'i 45 lira. Kulaküstü kablolu kulaklığı 28 lira. Bluetooth kulaklığı 23 lira. USB kablo çeşitleri 10 lira.
Makaron şekilli kulaklığı, makaron tatlıya benzeyen kulaklığı arkadaşlar. Fiyatı 10 lira. Değişik renkleri de gelecek. Tatlı gibi kulaklık. Ve Go Smart araç içi telefon tutucusu 10 lira. Go Smart'ın üçü bir arada kablosu 11 lira. Go Smart'ın araç içi şarj cihazı 10 lira. Kulak içi kulaklıklar 13 lira. Ve Go Smart'ın TVS Bluetooth kulaklığı 50 lira arkadaşlar. Spor malzemeleri de geliyor A101'e. Futbol, voleybol, basketbol topları Triathlon marka, tanesi 20 lira. Eliptik bisiklet spor malzemesi fiyatı 650 lira. Ve Universal Pilates seti 1, 2, 3, 4, 5 parçalık set 35 lira. Pardon, 40 lira arkadaşlar. 40 lira. Bay Spor ayakkabı değişik renkleri olacak. Fiyatı 30 lira. Bu resim temsilidir. Keçe sırt çantası, üzerinde hayvan figürleri dijital baskısı olan keçe sırt çantalarının fiyatı 28 lira olacak arkadaşlar. Bu resim temsilidir. Kavanoz kapağı onlu 4 lira. Toka çeşitleri geliyor 3 lira. Kaydırak geliyor çocuklar için 80 lira. Oyuncak beşik geliyor kız çocuklarına 8,5 lira. Oyuncak 3 tekerlekli bisiklet 45 lira. Farklı renkleri de olacak. Fiyatı 45 lira. Oyuncak tabanca MGS marka oyuncak tabanca arkadaşlar. Süngerli mermi atıyor. Fiyatı 20 lira. Bu modeli var. Farklı bir modelinde bekliyoruz. Fiyatı 20 lira olacak. Tek fiyat plastik ürünler geliyor arkadaşlar. Resimler çok küçüktü, ben anlayamadım. Tanesi 3,5 liraya gelecekmiş. Siz buradan bakarak belki anlarsanız yorumlara yazabilirsiniz. Lav uzun meşrubat bardağı geliyor. İlk defa gelecek. Dip boyalı. Dibinde arkadaşlar pembe bir renk var. Gül kurusu ile pembe arası. Üçü bakın bu şekilde bardakların üzeri baskılı olacak. Üste gösterdim. 3 tane uzun meşrubat bardağı 17,5 lira. 3 tane meşrubat bardağı 15 lira. Aynı model.
Ve kapaklı şişesi 13 lira olacak. Arkadaşlar bu hafta gelecek ürünler bunlar. 26 Mart Perşembe günü A101'de. Ben Ahmet Şentürk, hepinize iyi günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum, mutlu günler. Allah hepinizi sevdiklerinize bağışlasın. Zor durumlardan kurtarsın inşallah. Hayırlı günler.